Herkese merhabalar. Çözüyorum O Halde Varım kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomuzda çember anlatacağız sizlere. on birinci sınıf müfredatının konusudur kendisi. Ee, başlayalım hemen. Ne demek çember? Ee, düzlemde alınan bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesine arkadaşlarım çember diyoruz biz. Şimdi hemen bildiğimiz şu yarıçapımız. Değil mi? Bu noktaların her bir uzaklığı, yani merkezde seçtiğim noktanın çembere olan bütün uzaklıklarını yarıçap şeklinde gösteriyoruz. Ve hatta bunun doğrusal olanına da çap diyoruz. İsimlendirelim. Şurası A B olsun. Şurası C olsun. Şimdi şunların her bir uzunlukları birbirine eşit değil mi? O A, O C, O B. Bunların her biri yarıçap. A B dediğim iki R de bize çapı veriyor. Çember ile tek ortak noktası olan doğruya teğet denir diyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim teğet doğrumuz. Şu doğru D doğrusu bir teğet doğrusu. Teğetle ilgili bilmem gereken en önemli özellik. Nedir o? Merkezden teğete indiğim doğru parçam, yani yarıçapım her zaman teğetle dik kesişir. Yani O A dik kesişecek D doğrusuyla her zaman. En çok kullandığımız kural. Teğet gördük mü merkezden diki yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki temel elemanıma geldim. Ne diyor? Çember üzerinde farklı iki noktayı birleştiren doğru parçasına kiriş denir diyeceğiz. Bakın farklı iki noktam A B noktaları. Gittim bunları çember üzerindeki iki noktayı gittim birleştirdim. Bir kiriş elde ettim. Hemen şunu bir çizelim. Çap. Arkadaşlar bir çemberde çap en uzun kiriştir. Birazdan kiriş ve teğetle ilgili ekstra özellikler söyleyeceğiz. Bu da tamam. Hemen devam ettik. Çember ile ortak iki noktası olan doğruya kesen diyeceğiz arkadaşlar. Hemen o iki noktayı görelim. Gene A ve B noktaları diyebilirim. Şekilde çizilmiş doğru, D doğrusu, kesen doğrumuz. Hızlı devam ettik.
Şimdi nasıl harflendiriyoruz, nasıl isimlendiriyoruz yayları, ona bakalım. Şimdi şu A ile B'nin arasındaki şuradaki yaya, şu yaya gösterimim A B yayı. Şimdi şöyle yanına iki çizgi çekerek gösterirsem A B yayının uzunluğunu gösteriyorum. Bu uzunluk. Eğer başına bir M harfi koyarak şöyle parantez içinde gösteriyorsam da bu sefer A B yayının ölçüsünü gösteriyorum. Yani açılarla işlem yaparken bu başına hep M koyacağız. üç harfte de gösterebilirim. Bu tarafta kalan bu sefer A ile başlayıp gene B ile bitiyor yay ama arada bu sefer C harfi var. Bu yayı da A C B yayı şeklinde gösteriyoruz. Şimdi özelliklere geldim. Önce iki tane teğet özelliği vereceğiz. Bir kere şunu zaten söyledim ama bir kere daha söylüyorum. Teğet gördüğümüz zaman merkezden hemen ne yapacaktık? Bir dik inecektik. Unutmuyorum. Merkezin teğete dik indim. Yarıçapım. Şimdi aynı özelliği burada da kullanalım o zaman. Merkezden teğetlere dik indik. Bunlar tamam. Şunların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Yarıçap. Dik olduklarını biliyorum. Şimdi özelliğim. Bir noktadan teğete çektiğim iki teğet, yani te, şey teğete çektiğim iki teğet ne? Bir noktadan çembere çektiğim iki teğet kolu uzunlukları birbirine eşit olacak. Ve hatta bu noktadan merkezden geçecek şekilde bir doğru çektiğimde bu doğrum açıortay doğrusu oldu. P açısının açıortay doğrusu oldu. Bakın teğet kolların uzunlukları eşit. Bir noktadan çembere teğet kollar eşit uzunlukta. Dikleri ve yarıçap çekmeyi unutmayalım. Merkezden geçecek şekilde bir doğru çekersem de açıortay doğrusu oluşturuyorum. Unutmayalım. Devam ettik. Kirişin özelliklerine geldik. En çok kullanılan özellik. Arkadaşlarım, merkezden bir kiriş gördüğümüz zaman, şimdi teğete nasıl dik çekiyorsak, teğete nasıl dik çekiyorsak kirişte de aynı şeyi yapıyoruz. Kirişe çektiğimiz doğru parçası kirişle her zaman dik kesişiyor. Bu doğru parçası kirişi iki eş parçaya bölüyor. Hatta yetmiyor, çemberi de iki eş parçaya bölüyor. Şurası A B, şurası C, şuradaki noktada D olsun. B'ye benzedi. D olsun. Yani A D uzunluğu D B uzunluğuna eşit olacak. A C yayı C B yayına eşit olacak. En çok kullanılan kural eş kiriş olmasını nereden anlayacağım? Bana bir kiriş verdiği zaman bunun eş olduğunu nasıl anlayabilirim? Harflendirmeleri de yapalım. Şurası A B ve C D kirişi olsun. Şuralarda M'ye N noktaları olsun. Ya da K'ya L noktaları olsun. Evet. Şimdi şu O L uzunluğunu O K uzunluğuna, O L uzunluğunu O K uzunluğuna eşit verir isek bu kirişlerin eşit olduğunu söylüyorum. Çünkü merkezden eşit uzaklıktalar. O zaman diyeceğim ki A B kirişin uzunluğu C D kirişinin uzunluğuna eşit. Bitmiyor. Eş kirişler çember üzerinde eş yaylar ayırıyorlar. Yani eğer bu eşitlikten bahsediyorsam, iki kirişin eşit olduğunu söylüyor isem, o zaman diyeceğim ki A B kirişi şey A B yayıyla D C yayı da eş yaylar oldu. Eş yaylar oldu. Devam ettik. Şurası merkez olsun. Hatta şuraya bir kiriş daha alalım. Görmemiz daha kolay olsun. Şimdi şu uzaklıkla şu uzaklık. Şimdi ne söyleyebilirim? Nasıl bir yorum yapabilirim? Merkezden uzaklaştıkça kirişin boyu ne yapıyor gittikçe? Küçülüyor değil mi? Bakın uzak boyu bu. Yakın boyum bu. Şimdi o zaman şöyle bir yorum yapalım. Bu H bir, şu H iki olsun. H bir, H ikiden küçük değil mi? Daha kısa. Merkeze daha yakın. Ama şu A B kirişi, şu C D kirişi olur ise uzaklık küçük olmasına, boyun büyük olmasına sebep oldu. C D kirişinden daha büyük. Merkezden uzaklaştıkça kirişin boyu küçülür. Devam ettik.
Şimdi bir çember içinde e, bir nokta alıyorum. Bu noktadan geçen en kısa ve en uzun kirişi bulmak istersem, şurası mesela benim K noktam olsun. K noktasından geçen en kısa ve en uzun kirişi bulmak istiyorum. Şimdi şurayı da merkez alırsam, arkadaşlarım en kısa kiriş merkezden geçen kirişle dik kesişen, yani merkezden geçen de ne oluyor? Çap. Çapla dik kesişen kiriş, çapla dik kesişen kiriş en kısa olacak. En kısa olacak. Evet. Bu noktadan ve merkezden geçen çap, bu noktadan geçen çap da en uzun kiriş olacak arkadaşlar. Bakın gözüküyor. En uzun kirişim çap, en kısa kirişim de bu kırmızıyla çizdiğimiz kirişimiz. Şimdi sırada sorularımız var. Şimdi size on üç tane yaklaşık soru çözüyor olmam gerekiyor. Bunlardan iki tanesi çıkmış sorular. Bir kısmını bu videomuzda çözeceğim. Diğerini öbür videomuzda izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz kanalımıza. Beğenirseniz sevinirim. Evet, başladık birinci soruya. Şimdi O merkezli bir çemberim. O C'nin A B'ye dik olduğunu göstermiş. Bakın zaten doksan dereceyi buraya çizmiş. O C on beş, A B kırk. Şimdi kuralımızı hemen hatırlayalım. Merkezden kirişe indiğim doğru parçası kirişi iki eş parçaya bölecekti. kırk birim verdiğine göre bunları yirmi yirmi ikiye böldüm. Ve hemen yapmam gereken şey O'dan B'ye bir yarıçap çizmek ve buradaki özel üçgeni görmek. üçün beş katı, dördün beş katı. O zaman hipotenüs beşin beş katından yirmi beş, yani yarıçapım yirmi beş olacak. Devam. O F uzunluğunu O E uzunluğuna eşit vermiş. Şimdi eş kirişlerle ilgili hangi özelliği söylemiştik? Hatırlayalım. Merkezden eşit uzaklıkta bulunan kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir demiştik. O zaman yedi x artı ikinin beş x artı ona eşit olması gerekir. iki x eşittir sekizden x eşittir dört. Yalnız bizden x'i bulmamızı istememiş, yarıçapı sormuş. O zaman kirişlerden bir tanesinin uzunluğunu bulalım. Şuraya dördü yerleştirirsem yirmi sekiz artı ikiden otuz bulurum. Kirişi de iki eş parçaya bölüyorum, değil mi? on beş on beş böldüm o zaman. Hemen yarıçapımı çizersem O'dan B'ye özel üçgeni görürüm. sekiz, on beş, on yedi dik üçgenim ki bu da bize yarıçapı verir. Bu videonun son sorusu üçüncü soru. O merkezli çemberde A B uzunluğunu vermiş, B C uzunluğunu vermiş. A B kirişi, B C kirişi A B kirişine göre merkeze daha yakın. Zaten şekilden görülüyor. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını bulmamızı istemiş soruda bizden. Bakıyorum hemen. Ee, şimdi merkeze yaklaştıkça kirişin boyu büyüyordu ya da tam tersi merkezden uzaklaştıkça kiriş boyu ne yapıyordu? Küçülüyordu. O zaman merkeze daha yakın olan daha uzun olacak. Yani B C kirişinin boyu A B kirişinin boyundan uzun olmalı. Ve iki x artı üç, dört x eksi altı. altıyı bu tarafa attım. iki x'i karşıya ikiye böldük. Şimdi ya da tam tersini söylerim. X küçük dokuz bölü iki. Şimdi buradan bitmedi işlem. Şimdi şurada bir çıkartma işlemi yapıldığı için bunun sonucunun tam sayı çıkması lazım. Yani dört x'lerin altıdan da büyük olması lazım. Şimdi o zaman ona göre seçim yapalım. Şimdi dokuz bölü iki dediğimiz dört buçuk. dört buçuktan küçük tam sayılar. dört verebilirim değil mi? Şuraya dördü koyarsam altıdan büyük bir sayı bulurum. üç verebilirim. on iki altıdan büyük. iki verebilirim. sekiz altıdan büyük. bir veremiyorum. Bakın bir verirsem dört eksi altıdan eksi iki gelir. Uzunluğu hiçbir zaman negatif sayıyla gösteremeyiz. O zaman x yerine alabileceğim bu değerlerin toplamı dokuz yaptı. Cevabımız Denizli. Bir sonraki videoda görüşürüz.